Ben dans ve resmi birleştirmeyi, ikisinin birbirine olan katkılarından faydalanmayı, beslenmeyi ve ikisinden de ilham alarak birbirini geliştirmeyi çok seviyorum. O yüzden insan kendinden bir şeyler yaratarak başlıyor ilk önce aslında hayata. Dolayısıyla ben de kendimden hep bir sanatçı yaratmam gerektiğini hissediyordum. 1987 Samsun doğumluyum. Samsunlu bir ailenin çocuğuyum. Lise eğitimimi tamamlayana kadar Samsun'da yaşadım. Daha sonra üniversite okumak için İstanbul'a geldim. Üniversitede mimarlık eğitimi aldım ve mimarlık mezunuyum ama mimar olarak çalışmadım. Hayatıma sanatçı olarak, ressam olarak devam ediyorum. Küçükken boya kalemlerimle, resim defterlerimle aslında ileride yaşamak istediğim hayatı resmederek geçiriyordum günlerimi. Şimdi çocukken yaptığım resimlere baktığım zaman aslında şu anki hayatımı izliyorum, görüyorum gibi bir şey. Yani kendime küçük bir albüm yaratmışım ben. Ve orada ileride nasıl bir hayat yaşamak istiyorsam, nasıl bir sanatçı olmak istiyorsam onları resmetmişim hep. Bunun içerisinde aynı zamanda görsel sanatlardan, sahne sanatlarından da bir şeyler görüyorum. Dansa da çok ilgiliydim küçükken, çok meraklıydım. Şimdiki hayatımda da aslında dans o yüzden büyük bir rol oynuyor benim için. Hem dansla, sahne sanatlarıyla hem de görsel sanatlarla, resimle eserler üreten bir sanatçı haline dönüştürdüm kendimi zaman içerisinde. Bu gerçekçi figürleri çizmek gerçekten sabır ve emek gerektiriyor. İnsan bedenini, insan vücudunu çok iyi tanımanız ve hani onu iyi resmedebilmek için neyin nereyle bağlantılı olduğunu, nasıl çalıştığını çok iyi bilmek gerekiyor. Bu da sadece modellerin karşısına geçip onları bakarak çizmekle işlemiyordu benim için. Belki dansa yönelmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi de bu. Çünkü dans ettiğim zaman aslında kendi bedenimin, kendi vücudumun Çok fazla farkında olmamı sağlıyor dans benim. Yani hangi kası nasıl, ne şekilde kullanıyorum, ne şekilde hareket ettiriyorum, onların birbirleriyle olan bağlantıları, birbirlerine olan geçişlerini çok güzel bir şekilde deneyimlemiş ve kendi bedenimde tanımış oluyorum. Figüratif gerçekçi resimler yaptığım için önce bir fotoğraf çekimine ihtiyaç duyuyorum. Çünkü finalde görmek istediğim görseli mümkün olduğunca elde etmeye çalışıyorum. Yani mesela yüzünden boyalar akıttığım bir portre çalışması yapıyorsam aslında fotoğraf çekerken bu şekilde çekiyorum. Hani modeller bazen çalışmalar bir ay sürüyor, 2 ay sürüyor. Uzun bir süre boyunca karşımda onları oturtamayacağım için fotoğrafla bunları belgelemem gerekiyor bir şekilde. Dolayısıyla fotoğraftan ilham alıyoruz, onlardan esinleniyoruz. Günümüzün teknolojik her türlü şeyinden faydalanıp işimizi kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Yani üretim sürecimiz benim zaten uzun bir süreç yaptığım teknik gereği. Ben de mümkün olduğunca bunu kısaltmak için elimden geldiğince bir takım teknolojik şeylerden faydalanmaya çalışıyorum. Ama bu demek değil ki dijital bir baskının üzerine resim yapıyorum anlamına gelmiyor bu. Bu başka bir yöntem. Bunu da yapan, tercih eden sanatçılar var ama benim yöntemim bu değil. Daha önce sergi açtığım bir yerde dans performansı sergilememi istemişlerdi benden. Ben de dansla sanatı nasıl birleştirebilirim? Yani sadece dans etmemin çok bir anlamlı olmayacağını düşünüp işin içine resimlerimi de bir şekilde katmak istemiştim. Canlı bir modeli boyasam ve tuvalin üzerinde dans etse ortaya çıkan sonucun ne olduğunu bilmeden doğaçlama bir sanat eseri üretsek, insanların gözü önünde birebir canlı bir şekilde her zaman daha ne yaptığını bilen ve nasıl ilerlediğini, sonuçta ne elde edeceğini bilen bir sanatçıyım. Eserlerimde bu ortaya çıkıyor. Ortaya çıkan eser de benim kontrolüm dışından hepimize sürpriz olacak güzel bir çalışma olmuş oldu.
Yani resim yapmak beni aslında çoğu zaman çok tek başınalığa iten bir alan. Ama bir yerde de bir şekilde bunları insanlarla paylaşmak istiyorum. Yani ben de bu dünyada varım, beni de görün, beni de duyun demek istiyor canım bir yerde. Dolayısıyla bunları insanlarla paylaşabildiğim alanda benim için, sosyalleştiğim alanda aslında orada dansa ve sahne sanatlarına kaymış oluyorum. Çocukken oynadığım boya kalemlerimi yetişkin olduğumda da hiçbir zaman bırakmadım ve bırakmak da istemiyorum. İçinde yer almak istediğim, sahnesinde olmak istediğim dünyayı kendi tuvallerime, eserlerime yansıtmaya devam ediyorum.